Oğlum beni kimse yenemez bu arada. Gerçekten chat yenebilecek varsa seri şekilde chat'e yazalım. Oğlum nasıl vuruyorum, beni bu oyunda kimse yenemeyecek lan. Çağırın abi, en iyi TDMC'yi çağırın. En iyi klasikçi TDMC'yi çağırın çağırın çağırın. Chat yap. Abi 10.000 kişi vampir yazdı, şaka mısınız? Vampir vs çağırıyor. Tamam bekleyin, bu vs bitsin geliyorum. Bekle, bu vs bitsin geliyorum. Abi sağlam TDMC'lerinizi çağırın. Güvendiğiniz kişileri çağırın. Abi bekleyin, vampir yazmayın chat'e. Ya yeter artık, niye spam atıyorsunuz? Tamam atacağım, vs atacağım, vampirle vs atacağım, yazmayın. Öyle artık tamam bela ölmüyor ölmüyor.
This is the future.
Dur dur. Oy, görmeden vurdu. O ne oğlum? İçi şey HS mi gitti?
Evolution.
Kötürüm.
This.
Kardeşim şimdi ben sessiz sakin duruyorum, tamam mı? Gelip birisi yayında canımı sık. Beni kimse yenemezmiş, şöyleymiş, böyleymiş. Ben de gittim. Bizim chat'i gönderdim. Vampirle vs. Kardeşim harbi beni kimse yenemez şöyle böyle. Birazdan VS'ye geçeceğiz. Şimdiden skorları tahmin ederseniz sevinirim. Videoya geçelim.
Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Yani VS'miz bitti. Vampiri çağırın ya. Herkes vampiri vampir yazıyor. Nerede o vampir chat? İstek atsın bana, istek atsın. Bir dakika, bir kişi istek atma. Delmeye geldim. Delmeye geldim. Bu vampir mi? Chat bu delmeye geldim diye vampir mi? Ne, nasıl konuşuyor bu benimle? Kim abi bu, kimmiş böyle konuşuyor ya? Çağırsanız abi, çocuk kimmiş bu çocuk? Çağırsanız abi. Delmeye geldim diyor. Saçma sapan konuşuyor.
Oha oğlum, bu nasıl bir lobi? Selamun aleyküm kardeşim.
Aleykümselam, sen ne yapıyorsun?
Ben ne yapayım, sen böyle yayında kimse beni yenemez şöyle böyle diyormuşsun.
Ne diyorsun yani o? Senin gibi kötüler mi yenecek kardeşim?
Benim gibi.
Gelsene.
Anlıyorum, anlıyorum. Direkt VS'ye geçelim mi biz?
Tamam direkt vs. Tamam gel gel vs gel direkt, hatta vs gel.
Şaka maka oğlum, bizim gücümüz. Adamın yayınına bir gittik. 300 kişiden 700 kişi yaptık. Helal olsun vampir aile. Kardeşim şimdi hızlıca VS'mize geçelim. Bu arada bildiğiniz üzere ne yayın açıyorum ne de video çekiyorum. Zamanım olmuyor. Edit işlerine yöneldim. Arkadaşlar düzenli videolar atmak istiyorum ama kanalın algoritması biraz kötü. Onu bir düzeltelim. Ondan sonra güzelce ne şey yaparız. Kardeşim şuradan şeyi bir alalım. Şimdi bu bize sallayarak en büyük hatayı yaptı. Ben onu diyeyim. Allah, oyunum bozuk. Hassasiyetim de yok ya. Çok sıkıntı bir şeyde kaldı. Kardeşim hassasiyetim yok. Şunu aç kapa yapalım.
O ne oğlum ya? Lutuma mı sıktın sen? Kardeşim ilk sayı dedim benden olsun dedim de. Bunu yapmayacaktın sen. O ne oğlum? Bu nasıl bir vuruş? Halledeceğiz. Info. Kardeşim info vermeyi de mi bilmiyorsun? Bu arada bir aydır TDM girmemedim. Direkt ben bir aydır oyuna girmiyorum ya. Ay sen kimin üstüne rushlıyorsun? Çocuk var herhalde karşında. Babacım geliyor. Biraz tryhard oynayacağım buna. Hak etti çünkü yayında gelmiş. Vampir kim şöyle böyle. Kanka o nasıl bir hasar ya. Bu arada beyler Gameloop'un bug'larını zaten görüyorsunuz. Şu oyunu daha düzeltmiyorlar. Ne yapıyor o orada? Sen ne yapıyorsun orada? Hızlıca dur dur reload'ı atayım. Oğlum yat aşağı. Tamam beyler. Bu kaşındı ya. Kaşındı kaşındı. Haddini bildirmek gerekiyor. Yumruk geldi mi? Dur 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 dur. Oy, görmeden vurdum. Ne yapıyorum ben ya? Kanka mermim yok. Dur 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 dur. Oğlum bu kasmayla bu şeyle bu oyunu niye düzeltmiyorsunuz ya? Kanka 3x hassasiyetim yok ki. Direkt buraya geçeceğim. 7 ama vuramadım ya. Bu arada buranın bug'larını düzeltmişler. Çok iyi yapmışlar ya. Buradan dur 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 dur. Kanka bir akıllı sen misin? Bu arada bu maskarayı ben acayip seviyordum. Üstüne üstelik hasar efekti gelmiş ya babacım. Ayrı bir şey yapmışlar ya.
Dur dur dur. Lan! Aa, free kill verdim resmen. Halledeceğim, halledeceğim, halledeceğim. Free kill verdim ya. Halledeceğiz. Bak AVM mi? Kardeşim. AVM çeken de ne bileyim ya. Gel. Bu yumruğu hak etti ya. Yat aşağı, yat aşağı. Abi şu maskaranın hasar efekti çok güzel olmuş ya. Çok iyi. Ters açıdan bir tane S attım da Allah.
Belanı vermesin.
Adamın eğimine çıktım ya. Çok kötü. Allah. 3x hassasiyetim yok dediydim ben ya. Dur. Hızlıca buradan gideceğim. Hemen önümde. O ne oğlum? İç içe HS mi gitti? Kardeşim bu oyunu vallahi ara verdim ya. Eğimim harbiden çok kötü olmuş. Bir de Oscar abinin hesapta olduğum için çok kötü oynuyorum. Hassasiyet de yok zaten. Kardeşim buna mı en iyisi diyorsunuz siz ya? Face to face'de mermi atamıyor ya. En iyisi dediğiniz kişi bu mu ya? Ya kaçırdığım yere bak. Ne? Lan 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 lan. Bu ne abi? Bu kötürümlük değil bu. Ayrı bir şey ya. Çıktım buraya. Abi mermi atamıyor, mermi mermi. Allah Allah. Siz mi buna en iyisi diyorsunuz? Ya yumruğa gitseydim. Keşke yumruğa gitseydim de. Şansa vurdu. Abi şu hassasiyeti. Abi piklerde bile kötü bu adam ya.
Çık. Ay! Abi bu harbiden çok kötürüm ya. Abi doğma sürem var ya. Ne ara geldin oğlum?
This is the future.
Biriyle atlayayım. HS'si var.
Evolution.
Keşke yumruğa gitseydim. Açım da çok güzeldi ya. Dur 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 dur.
This is the future.
Abi mermi at, mermi mermi. Base'den çıkmıyor ya. Base'den çıkamıyor ya. Öyle bir kötürüm ki base'den çıkartmıyor.
Evolution.
Oğlum bu karaktere ne oluyor? Ay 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 ay. Kaskım yeleğime bak ya. Beşli combo yaptım resmen. Al. Bak hala lootuma sıkması yok mu? Hala lootuma sıkıyor. Kafayı bozacağım ya. Hala lootuma sıkıyor ya. Lan yeniliyorsun yeniliyor. Sana dürbün bile açmam. Sana dürbün bile açmaya tereddüt etmem. Sağda. Aa!
Ya nasıl düşmüyor? Nasıl düşmüyor? Chat 22'ye 8 yaptırmayacak değil mi?
Ay! Kardeşim bu açıdan bile alamıyorsan sen bu oyunu bırak. Bak 2 S yemişsin. Alamıyorsun. Harbi bu oyunu sal ya. Harbiden bu oyunu bırak ya. Bu kadar kötürümlük olamaz ya. Yumruğa gittim, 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 gittim.
This is the future.
Oh!
Yumruk atacak. Yumruk atacak. Yumruk atacak. <laughs>
Kötürüm.
Evolution. This is the future.
Kanka, kaskım yok, yeleğim yarı. Ben bir şey demek istemiyorum ya.
Evolution.
Bir de en iyisiyim diyor. Kimse beni yenemez demesi yok mu?
Yere yatıyor. Dur aşağı atıyor, yere yatıyor. Kafayı yiyeceğim abi, ne yapıyor bu?
Al abi. Oh 22-8, 22-8, 22-8 geliyor beyler. Beyler 22-8 atacağım.
Beyler 22-8 geliyor beyler. Ay 22-8 geliyor. Son bir sayı, son bir sayı, son bir sayı. Bir sayı kaldı.
Ne? Ya şaka gibi git ya. Ya vallahi git şaka gibi ya. Oğlum 22'ye 8 yaptırmam bu arada ha. Nereye gitti? Lan kendisini patlattı, 22'ye 8 olacak. Yaptırma bak, yaptırma bu kırık kuzeyvilo. Yaptırma. Ya abi nasıl ya? Nasıl 22'ye 8 oldu? Nasıl?
Ne oldu kanka? En iyisiydin. Hani kimse seni yenemiyordu. Şöyleydi böyleydi. Hayırdır?
Abi sen nasıl 22'ye 8 yaptın? Çok merak ettim ya.
Ya bu sen kötürümsün. Ben normal bir oyuncuyum.
Ben çok iyi bir oyuncuyum. Seni kim çağırdı böyle? Abi ben kimse yenemedim o zamana kadar. Sen nasıl beni 22'ye 8 yedin?
Kardeşim diyorum ki.
Ne yapmaya çağırdın kardeşim? Niye bu kadar boş yaptın?
Kanka totalimiz 1-0 değil mi?
Evet.
Gel diyorum ki bir tane daha vs atalım. Burada en ciddi oynayışını oyna.
Tamam ama bir dakika, bir dakika, tamam bak tamam. En ciddi oynuyorum ama VS değil.
Tamam.
WoW 1v1 WoW var ya.
WoW oynayacağız.
AV'de bir tane 1v1 WoW oluyor ya.
Tamam tamam tamam. Açıyorum. Dur bende WoW'lar vardı. Gel hızlıca.
Seyir şekilde gelsene bir VS'ye.
Dur dur dur. Ya sen harbi çok kaşınıyorsun ya.
Baş.
Sen harbi çok kaşınıyorsun. Senin bir kaşıntını alayım.
Ya gelsene kardeşim. Sen kim oluyorsun? Sen kim oluyorsun? Gel gel, daha 1-0 sen yeniyorsun.
Aynen aynen.
Oraya gidip yazmayın ha, tamam mı?
Bak.
Oğlum.
Sen bu WoW'da beni yen. Sen ne istiyorsan tamam mı? Sana 10.000 jeton atacağım bak gör. Sen WoW'da beni yen. Sana 10.000 jeton atacağım. Bekle. Dur dur. Alo alo. Sen bu bak bak bak. Ortaya iddia koyuyorum gel. Diyorum ki sen bu WoW'da beni yen. Tamam mı?
Evet.
Sana 10 KUC tamam mı?
10 KUC mi? Tamam. Bak yenersem 10 KUC tamam mı?
Okey misin? 10 KUC.
Tamam hadi. Ya da aşağı vampir.
Yat aşağı vampir, yat aşağı.
Canım yok. Gelme.
Gel gel. Nereye kaçıyorsun?
Canım yok bu arada, durun.
Gel. Yat aşağı kardeşim.
O nasıl vurdu oğlum bizi?
Yat aşağı kardeşim.
Sen nasıl vurdun bizi? Canı yok bu arada şey. Ya abi git abi, şaka gibi ölmedi.
Yat aşağı, yat aşağı, yat aşağı, yat aşağı, yat aşağı. Fazla konuşma.
Lan nasıl düşmüyor?
O ne oğlum? O ne oğlum?
Yatsana aşağı kardeş.
Benim açıma gelmesen bile.
Ya bir git kardeşim, şaka gibi ya.
Ne?
Allah'ım kafayı yiyeceğim bak, kafayı yiyeceğim. Sen hile mi açtın?
Yok.
Sen hile mi açtın?
Yok. Aynen bak şu an o gözü attım.
Ya göz atacaktım olmadı.
Şu an o gözü attım biliyor musun?
Kafayı yiyeceğim ya. <laughs> Allah'ım Allah'ım sabır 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 sabır. Gelsene face to face gelsene. Bir dakika dursana, bir dakika, vurma vurma vurma. Face to face gelsene.
Geldim.
Oğlum ne yapıyor bu, nasıl bana tek atıyor, tek atıyor. Face to face gel, face to face.
Yat aşağı, yat aşağı. Bak Firavun'un etkisi bu. Firavun'un.
Allah'ım sabır, Allah'ım sabır, kafayı yiyeceğim ya.
Ya 8-2.
Ya sen nasıl vuruyorsun, sen hile mi açtın?
Bak TDM'de en iyisiyim dedin. Tamam mı? TDM'de en iyisiyim dedin. TDM'de 22-8 yedin tamam mı? Şimdi geldim WoW'da da yeniliyorum. Sen nasıl bir kötürüm oyuncusun?
Böyle bir şey olamaz ya.
Yat lan aşağı kardeşim, yat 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 aşağı, yat aşağı.
Mermi atamadım, ben kötürümmüşüm.
Kolsuz kolsuz. Kolsuz botsun, kolsuz.
Botsun kolsuz.
Ne? Nasıl oldu oğlum bizi?
O ne oğlum?
Lan nasıl vurdu? Oo! Ebesi bize nasıl vuruyor ya? Ya nasıl vuruyor abi, ben anlamıyorum ya. Bak.
Sen bu kadar kötürüm müsün ya? Bu kadar kötürümsün, bari en iyisiyim ya. Sakın.
Yat aşağı vampir. Bir dakika chat. Ya şaka gibi, ben bu oyunu siliyorum ya. Allah vallahi ben bu oyunu sileceğim. Adam bana tek attı ya. Yani bir adam istiyorum bana anlamıyorum. Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Bak hala lootuma sıkıyor.
Yat aşağı vampir.
Bak hala lootuma sıkıyor. Hala lootuma sıkıyor ya.
Botsun botsun, bunu kabullen.
Al botum botum bak.
Ne?
Botum gördün?
Lan nasıl vurdu?
Botum ben ya. Firavun botuyum ben.
Ya ölmüyor ölmüyor, yemin ederim ölmüyor. Vuruyorum düşmüyor düşmüyor. Vallahi vuruyorum düşmüyor ya. Benim başım ağrımaya başladı chat, yemin ederim ya.
Hazır mısın?
Ya bir git Allah için vampir, bir git ya kardeşim. Yani
Ben Firavun botu ya.
vurma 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 vurma. Çok canım yoktur chat. Canım yoktur. Vurma.
Gel buraya.
Nasıl atıyor oğlum?
Gel buraya. Bu kadar kötürümsün.
Ya git <laughs> ya, şaka gibi ya.
Bak bu kadar kötürümsün.
Ya vallahi şaka gibi ya.
Sal bu oyunu ya. Bak.
Ya boş yapmasana ya. Sen niye boş yapıyorsun? Boş yapmasana. Ya oğlum adam nasıl bana molotof atıyor? Nasıl bana bomba atıyor ya? Lan bir gitsene.
Ya yediğim duvara bak ya.
Yat aşağı vampir.
Yediğim duvara bak ya.
Sayı at, sayı, sayı, merve at, merve. Merve at, merve at, merve, merve, merve at, merve at.
Gel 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 gel. Al. Al, gördün değil mi mermiyi?
Oğlum nasıl düştü?
Gördün değil mi mermiyi? Aha kaçıyor kaçıyor.
Sen gelsene kardeşim, sen kılıç mı aldın? Sen gelsene. Aha ağla ağla.
Böyle de kaçarsın. Kız gibi kaçarsın böyle bak.
Ağlayacaksın bak, bundan sonra baba benim. Bundan sonra baba benim.
Kız gibi kaçarsın.
Ağla ağla. Ağla ağla ağla.
Anca kız gibi kaç. Kız gibi kaç.
Ağla kardeşim, ağlayacaksın ağlayacaksın.
Gel buraya gel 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 gel.
Gelme gelme.
Gel buraya gel.
Gelme gelme.
Ağlayacaksın ağlayacaksın, gelme gelme.
Gel buraya gel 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 gel.
Gelme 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 git.
Gel buraya gel.
Gelme gelme dur, gelme lütfen gelme.
Buraya gel, kaçma kaçma.
Gelme git.
Buraya gel, kaçma kaçma.
Gelme gelme dur, gelme lütfen gelme. Abi dur abi, seni çok seviyorum.
Bu kadar da kötürümlük olmaz ya. Alo, sesim geliyor mu?
Gelmiyor ses.
Şimdi sen dedim WoW'da vs atalım. WoW'da da yenildin. Gittin yayında bana salladın. TDM'de en iyisiyim dedin. Gene yenildin.
Ya botsun kardeşim.
Gene yenildin. Ne yapacağız şimdi?
Abi valla çok özür dilerim. Sana sallamakla bir hata yaptım. Bana TDM'le WoW'u öğretir misin abi?
Aynen. Öğretiriz canım. Şimdi gidiyorsun kendi kumunda oynuyorsun. Hadi görüşürüz. Kardeşim bunu silelim. Bunu fazla. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olursanız seviniriz. Gördüğünüz gibi bize sallayanın sonu pişman oluyor. Arkadaşa kendisinden bizim ailemize de özür dilettik. Allah'a emanet olun. Böyle yayında sallayan olursa bir dahakine gene dediğim gibi bana yazın. Ben direkt görüyorum zaten. Hakkını veririz. Allah'a emanetsiniz.